Herkese merhaba. Sanırım bu videoyu çekmek için doğru zamanı bekledim. Ve doğru zaman bu zaman gibi bir his var içimde. Öncelikle nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bilmiyorum ama ben şu an böyle tatlı bir overthink'teyim. Umarım ağlamadan çekerim bu videoyu. Çünkü kendimle ilgili bir şey fark ettim. Hani size öz sevgi, öz saygıdan bahseden ben. Bizim şimdi bana bunu düşündürten peki neydi? Bizim bir sunum yapmamız gerekiyor ve sunum konumuz hayalinizdeki doğru meslek. Ve biliyorsunuz ki ben bilgisayar mühendisliği okuyorum. Bu bölümü isteyerek yazdım. İstediğim bir bölümdü. Ama şöyle bir şey fark ettim. Geçmiş hayatımda insanlar hayal kurmuş olabilir. Ama ben hayal kurmadığımı fark ettim. Yani nasıl desem, bana göre ben yaşamanın amacını anlamaya çalışan sıradan bir insandım. Herhangi bir insandım ama hiç nasıl desem ben demedim ki. Yani benden önce başkaları dedim ve hiç kendi hayallerimi dinlemedim. Ve sanırım bu şey de beni düşünmeye biraz da bu itti. Çünkü ya acaba gerçekten ben ne isterdim? Çünkü bana sorsalar en çok hangi rengi seversin sorusunu sorsalar ben buna bir cevap veremem. Ve hangi mesleği istersin sorusundan da hep kaçtım. <laughs> Kaçtım derken bütün hocalarıma farklı bir şey dedim. 11. sınıfa kadar. Ve 11. sınıfta hoca, hayatta bana göre bir hedefim yoktu. Hedefim hedefsizliğimdi. Yaşıyoruz işte ya kafasıydı. Doğru yaptım mı yapmadım mı bilmiyorum. Ama ben o zamanlar bir bebeğin gülmesindeki anlamı ya da bir cenazedeki ağlamanın aslında anlamını çözmeye çalışıyordum. Bana göre hayat, nasıl desem, benim felsefemdeki, bendeki hayat. Yani ben kimim sorusuna hiçbir zaman net bir cevap veremem. Ama şunu diyebilirim. Ben bir çocuğun sevincindeki o gülüşüm. Ben bir yeri geldiğinde cenazedeki ağlamayım. Yeri geldiğinde başardığını hisseden o sevincim ya da yeri geldiğinde çocuğun ilk adımlarını attığını gören bir annenin gururlu bakışıyım.
Belki de hani tüm bu düşünmemem, kendime hiç o anlamı yüklemedim ben. Yani ya sen düşünüyorsun ama daha hep şey dedim, erteledim. Ya dedim daha zamanı var, daha zamanı var. İşte karar veririm. Şu an aslında bölümümden dolayı mutlu muyum? Mutluyum. Ama kendime kızsam mı? Çünkü şöyle bir şey var. Bunu da diyen benim. Başlamak için hiçbir zaman geç değildir diyen benim. Başkalarını hayal etmeye teşvik ederken kendi hayal etmeyen de benim. Kendimden özür diliyorum. Çünkü bunca zaman bu kadar kendimi ihmal ettiğimin farkında değildim bu geceye kadar. Bir hayal kurmaktan, kendimle ilgili bir planı yapmaktan bile kendimi alıkoyduğumun bu kadar farkında değildim. Başlamak için hiçbir zaman geç değil. Bunun da farkındayım. Mesela şu an düşünürsem belki de bulabilirim. Ama bilmiyorum. Kendimi bu kadar ihmal ettiğim için sanırım üzüldüm. Çünkü o kadar karışıktı ki hani geçmiş, şu an, şu sonrasını değiştirebilirim. Geçmişi değiştiremem. Bunun da farkındayım ama şu andan başlayarak sonrasını planlayabilirim. Ama ne bileyim, hayal denince bana değişik geliyordu ya hayal kelimesi cidden. Sanırım bugün ben de çok duygusalım. Ama hani bilmiyorum. Hayal dediğinde böyle bir hiç hani ben hangi rengi severim ya da bu soruların cevabını cidden bulmam için şey değil ama o kadar kitap okuyorumdur. En sevdiğin net bir kitap var mı deseniz diyemem. Çünkü ben her şeyin sevdiğim yanını bulmaya çalışan da biriyim. Ve bu böyle gider sanırım. Bir fikrim de yok açıkçası. Yani şu renge karşı aslında ben beni bulmaya çalışan biriyim ve hayatım boyunca da böyleyim. Yani şu ana kadar da böyleydim. Ve bu yüzden hayallerimdeki bir meslek bilmiyorum. Yani hayatın anlamını bulmak benim için daha ön planda oldu. Ya da herkes ön plandayken benim için ben hep geri plandaydım. Şu an bunu fark etmek gene hani erken <laughs> fark ettim falan dermişim. Ama böyle bir içimde burukluk var biliyor musunuz? Yani başarabilirim evet. Tekrardan şey yaparsam başarabilirim. Ama bu hayal kurma konusunun ben de eksik kaldığını düşünüyorum.
Nasıl bir hayal? Çünkü ya hayal kurmaktan ziyade biliyorum içinizde benim gibi olanlar vardır. Hayal kurmaktan ziyade her zaman ya şöyle olsun. Şu an bu videoyu çekerken utanıyorum bu arada. Atıp atmayacağımdan emin değilim. Çünkü size karşı hep pozitif olmaya çalıştım ama bence bu anları da görmelisiniz. Bir insan her zaman pozitiflik algısı yanlış. Karamsar olduğumuz anlar da var. Çünkü biz insanız. Ya ben hani daha ne bileyim şunu çok seviyor musun sorusuna bile cevap veremeyen adamım. Ve hayalin ne sorusuna bir cevap bulamıyorum. Yani bana kalsa bunu sayarlar mı bilmiyorum ama havadaki herhangi bir hava molekülü olmak isterdim boşlukta ya da gökteki bir yıldız olmak isterdim. Bir tık kendim hariç her şey olmak isterdim falan demeyeceğim ama yani bunca zaman ben hiç düşünmemişim bunu. En sevdiğim oyun ya da gerçekten seviyor muyum? İstanbul Ansiklopedisi gibi oldu şu an. Bir anlam arayışı. Belki diğer insanlar da benim gibi bu sorulara hala cevap arıyorlar. Umutla bakmaya çalışıyorum. Elbet bir cevap bulacağımızın farkındayım. Ama bir yandan da pişmanım. Hedefim hedefsizliğim mottomdan hep ilerledim. Aslına bakarsanız küçükken doktor olmayı istedim. Sonra pilot olmayı istedim. Sonra moda tasarımcı olmayı istedim. Ama hiç net bir şey yoktu ki. Yani hangi oyuncuyu seviyorsun deseler bile durup bir düşünürüm. Ya da kimi rol model olarak alıyorsun. Bilmiyorum, belki de ben detaylı düşünüyorum ama şu an bir pişmanlığım var içimde. Keşkelerle bir şey değişmez. Farkındayım. Ama ne bileyim ya, kendime yaptığım bu haksızlığa çok üzülüyorum. Keşke diyorum. Keşke hani. Ama değiştiremeyeceğimin de farkındayım. Cidden bunun hakkında video mu çekiyorsun diyorsanız da onun da farkındayım. Bilmiyorum. Yani çok boğazım düğümleniyor bu konuda. Gerçekten ben ne isterim? Bir insan kendini bulmaya çalışırken bu soruya doğru bir cevap verebilir mi? Ya da ben Bir doktor mu olmak isterdim? Tamam, doktor olmayı istemem gibi duruyor ama belki de benim bakamadığım bir yanı vardır. Ama nasıl böyle insanlar istedikleri konuda net olabiliyor ki? Ben olamıyorum. Söz konusu kendim olunca olamıyorum. Mesela ortaokuldaydım, hatırlıyorum. Herkesin neyi sevdiğini böyle az buçuk analiz edebilirdim ama konu kendime gelince de ben ne severim ki? Ben her şeyden severim işte yani. Çok da şey yapılacak bir kısmı yok derdim. Ama harbiden ben neyi çok severim? I don't know. Yani ben çalan bir şarkıyı severim. Ama ben nedense her şarkıyı da severim. Bu hayatı kendim için yaşıyorum derken fark etmeden şunun da farkındayım. Fark etmeden aslında başkalarına göre şekillendiğim zamanlar olmuş. Ama şu andan sonrası da benim elimde. Mesela ben şu tarz mı giyinmeyi severim? Ben ne zaman mutlu olurum? Garip bir şekilde mesela örnek vereceğim. Geçen günler sonra dışarı çıkmışım. Sahafları gezmişim. İstediğim iki kitabı almışım ve ben mutluydum, huzurluydum. Yani aslında sanırım sorunun cevabını bulduk. Ben sahaf olmak <laughs> isterdim, sahafçı olmak isterdim. Bilmiyorum ama böyle bu fikir aklıma yattı. Ama bu fikir ben olduğum için aklıma yattı. En huzurlu nerede hissediyorum? Ya da düşündüğümde küçükken kahve yapanlardan olmak isterdim. Barista mı deniliyor tam bir fikrim yok ama bana çok havalı gelirlerdi. O kahveler benim için dünyanın en güzel şeyiydi. Bu da olabilir. Ama bilmiyorum, aklıma çok şey geliyor. Umarım kendinizi bulma yolunda güzel bir ilerleme şey yaparsınız ve kendinize haksızlık etmezsiniz ya da haksızlık ettiğinizi erken bir şekilde fark edebilirsiniz. Bugünlük sanırım diyeceklerim bu kadar. Birazcık da tıkınayım. Yani aslında baştan hüzünlü bir video gibi başlasak da bence sonunu güzel şey yaptığımızı düşünüyorum ve şu an keyfim yerine geldi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.